Aşkın hayaldir, hayalin abı hayat. Huzur sende gizlidir, sen sürurun kaynağı. Cümle diller seni söyler, diller sana ayan. Aşkın gönle bahardır, sen hasretin sancağı. Güller hicap duyar açmaya, ey gül kokulu sultan. Asma bahçeler sensiz kaldı, sen yoksun, her yer viran. Kurumaz gözlerde pınar, pınarlar taşmış yüreklere. Sadamız salalara karıştı, ezanlar yücelsin göklere.